Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Trabzon'a gittiğim kuzenimin yanına gittiğimde bana bir poşet dolusu bir sürü kart verdi. Bunların arasında benim de onun da kartları var. Şimdi o poşetten çıkan şeyleri inceleyeceğiz. Önce bu. Bir tane bu var. Ne olduğunu bilmiyorum. Etiketleri koparmış. Elime geçtikçe attım içine dedi. Naruto etiketi var bir tane. Bir tane de Minecraft etiketi var. Şöyle büyük bir tane. Şimdi büyükten küçüğe doğru sıraladım. Şimdi büyükten küçüğe doğru kartlarımızı alacağım. Bir saniye. Şimdi burada Brawl Stars kartlarımız var. Dağıtmak istemiyorum. Çok uzun zamanımı aldı. Şöyle bir saatten sonra rastgele koydum. Şöyle bakın arkadaşlar. Burada hologramlar var. Bu hologramlılar. Bakın. Burada hologramlar. Bir altında şeyler, kromatikler. Onun altında efsanevi, onun altında gizemli, gizemli has, destansı, süper ender, süper ender, enderler. Birkaç tane de destansı var en altta. Biraz karışık koydum. İlerleyen yerlerde daha fazla uğraşmak istemedim. Toparlayacağım sonra, şimdi yoruldum. Şimdi bu kartı yerine koyalım, bu kartlarımızı. Biraz dağıldı ama düzelteceğim. Şimdi sen gel. Pokemon kartlarımız var. Burada böyle. Bayağı. Şu çok büyük. Karış bir karış var neredeyse. Bakın elimin yarısı kadar. Şöyle düzelteyim. Bayağı büyük. Çok fazla Brawl Stars kartı var. Düzeltmem lazım. Şunu düşecek yoksa. Tamam, yaptım, birazcık düzelttim tepeyi. Neyse, tamam. Pokemon kartlarımızı da yerine koyalım. Hep dağılıyorlar. Şimdi o zaman yerinden çıkartmaya gerek yok. Şöyle Minecraft kartlarımız var. Şu kadar bir şey. Şu kadar bir kalınlığı var. Hologramlısı, normali. Şimdi futbol kartlarımız var. Böyle. Clash Royale, Squid Game ve Roblox. Bu kartlar kuzenimle benim kartlarım. Hani kuzenimin bana verdiği ve benim kendi aldığım kartlarım. Bu kartların hepsi benim ama kuzenim de verdiği için hem kuzenimin kartları var hem de benim kartlarım var. Burada da hem kuzenimle benim kartlarım var. Yok, burada da kuzenimle benim kartlarım var diye biliyorum. Evet. Burada sadece benim kartlarım var. Talha yani kuzenim.
Futbol kartlarını diğer kuzenlerine vermiş. O yüzden çok futbol kartı olmadığı için sadece burada bu kadar benim futbol kartım vardı. Burada Clash Royale, ben hiç Clash Royale kartı almamıştım. Burası full onun. Ben hiç Squid Game kartı almamıştım. O izliyor ve kartını da almış. Ah. Neyse. Bu da onların, onun sadece. Burada sadece buradaki arkadaşlar, şurada gördüklerinizin hepsi benim. Ve sadece onun poşetinden çıkan bu var. Yani onunla benim sayılır. Çünkü o da bir tane var onda. Hemen şimdi arkadaşlar yaptığımıza göre düzenlemelerini yapalım. Şöyle. Arkadaşlar burada da futbol kartlarım var. Bunlar da sadece benim. Bunları buraya koydum. Bir de kuzenimin kardeşi var. O kartlarını yırtmış. Onun, yani yırtmış derken kesmiş. Bakın yarısı yok. Bir tane Sonic kartım, üç tane de araba kartım var. Hologramlı. Böyle. Araba koleksiyonum var. Böyle bir şey işte arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Kartlar. Roblox, Squid Game, Clone, Clash of Clans, Clash Royale, Futbol, Minecraft, Pokemon ve Brawl Stars.